Sessizce zulamdaki, oh ne güzel kokuyor. Elifsiz hayat çok güzel hayat. Sesimi duymasınlar. Yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni... Şşş! Ya! Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun baba?
Ben...
Hı?
Neyi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Yiyeceğim.
Neden siz?
O benim. Siz hakkınızı yediniz.
Ben, ben yemedim.
Nasıl hakkını yemedin? Sen yedin hakkını.
Ben kardeşim.
Dondurmayı da yemişsin zaten.
Dondurma değilim ben. <laughs> Koydum mesela, sakladım ben.
Bana koymamışsın. Neyse Allah, hani nerede dondurma?
Dolabın içinde.
Ver şunu.
Vermiyorum onu.
Ya verir misin?
Vermiyorum.
Verir misin hayatım?
Vermiyorum hayat.
Elifciğim verir misin şunu?
Hayır.
Şunu kırıldı kırıldı dur. Kırılacak. Dur kırılacak.
Bırak o zaman. Bırak o zaman.
Ya lütfen ya. Ah Elif Elif. Uf. Istırmasana ya.
Beraber yiyeceğiz o zaman.
Tamam ver, ben bölerim ikiye.
Ya!
<laughs> Bırak.
<laughs> Baba.
Ya bıraksana tişörtüm sünecek.
Baba.
Allah Allah ne?
Sünsün.
Ya bırak.
Sünsün o.
Git.
Sünsün penyer.
Git başımdan.
Lütfen sünsün.
Sünmesin. <laughs> Ya dursana kızım.
Yiyeyim mi ben seni penyeri?
Ya gitsene, ben yiyeceğim bunu ya.
Baba!
Ne ya?
Değil. Tam mesela dondurma verecektim. Vermeyeceğim.
Tamam verme git.
<laughs> Sen
Tamam dur tamam. Sana bir parça veririm.
bir parça.
Yarım yok. Yarım verme. Sen hakkını yedin.
<laughs> Yemedim.
Yedin.
Yemedim.
Bak ben kağıt helva zaafımı biliyorum.
Senin zaafını biliyorum ben.
Benim kağıt helva zaafımı biliyorsun yani.
Ben senin kağıt zaafını biliyorum.
Kızım dalga geçme, cıvıma bak, beni sinir etme. Azıcık verebilirim sana.
Tamam ver.
Uzak dur. Dur yere dökülmesin. Annen kızar yoksa.
Annemi çağırayım mı geleceğiz şimdi.
Çağır. Abu. Al. İyi tut.
Aa.
Defol git şimdi.
Hmm.
Beni yalnız bırak. Kağıt helvamdan ya. Ya.
<laughs>
Kağıt helvamdan beni yalnız bırak. Kız gitsene kız.
Annemi çağırayım mı?
<laughs> Git yürü. Hadi ya ne olur. Tek başıma bir kağıt helvası yiyeyim. Elif verdim ama. Anlaştık. Anlaşmayı bozma.
Ben de gider çikolatayım.
Defol. Om, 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 om.